Yürekleri çocuklarının hasretiyle yanıyor, Diyarbakır'da evlat nöbeti kararlılıkla sürüyor.
Rabbim güç kuvvet verse, ayağım tutsa, dilim dönse, ben hep bu çadırın yolu tutacağım, geleceğim. Mahmud'umu almadan hiç kalkmayayım çadırda.
Diyarbakır anneleri terör örgütü P K K'nın dağa kaçırdığı çocukları için üç Eylül iki bin on dokuzdan bu yana H D P il binası önünde nöbette. Anne Bedriye Uslu yaklaşık on üç yıldır hasret kaldığı oğlu Mahmut için mücadele ediyor.
Sabah kalkayım, çadırın yolu tutayım, Mahmud'un için geliyorum. Mahmud'umu almadan hiç ben bu çadırı terk etmeyeyim.
Uslu, oğluna teslim ol çağrısı yaptı.
Mahmud'um eğer oğlum sen beni görüyorsun babam, eğer sen beni diyorsun oğlum. Gel pişman ol oğlum, gel güvenlik güçlerine, devletimize, Türkiye Cumhuriyeti'ne teslim ol oğlum. Gel eve, bu çilemiz bitsin, bu hasretimiz bitsin.
Baba Necmettin Biçer de kızı Gülcan için nöbetini sürdürüyor. Biçer, çocuklarını geri alıncaya kadar mücadeleden asla vazgeçmeyeceklerini vurguladı.
Benim kızım gelse dahil ben bu çadırı terk etmeyeceğim. Niye? Ha benim kızım ha diğer çocuklar benim yanımda hiç fark etmezler. Bütün çocuklar da bizim çocuklarımızdır. Çocuklar gelmeyene kadar biz bunların binasının önünde ayrılmayacağız.